Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoya daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber CSGO.net'teyiz, 400 dolarlık güzel bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyi sadece bir tane kasa açacağım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz burada genelde biz all-in kasalarını açıyoruz. En çok verenler genelde onlar oluyor. Fakat bu kasalar arasında da belli açtığımız spesifik kasalar var. İşte all-in AWP'dir, AK'dir, Deagle'dır vesaire, M4'tür. Fakat şunlara çok bulaşmıyoruz. Bugün bulaşacağım kasa şu. Birazcık inceledim. Bana mantıklı geldi. %1'e yakın bir şansı var. Hatta hemen hemen %1 ve 182'lik bir item veriyor arkadaşlar 2.47'ye. Mesela en çok açtığımız M4 var burada. M4'ün şansı %1.1, yani %0.1 falan daha fazla hemen hemen. Aynı fiyat kasanın fiyatı olarak içinden çıkan item 30 dolar falan daha ucuz. Ya bilmiyorum, şu anda mantıklı geldi bana 5-7 denemek. O yüzden bunu deneyeceğiz ama videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz açıklamadaki linkten direkt siteye gelebiliyorsunuz veya csgo.net'te yazıp gelebilirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıklıyorsunuz. Burada CS skinleridir, kriptosudur, kartıdır, kurtudur, artık ne arıyorsan bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsun. Buradaki önemli nokta şu kanka, promosyon kodu bölümüne tıkladıktan sonra buraya 4xm kodunu yazmayı unutmuyorsun. Çünkü neden? %35 ekstra veriyor kanka. Yani diyelim geldin 10 dolar kasa açacaksan 13.5, 100 açacaksan 135, 1000 açacaksan 1350 gibi miktarlar oluyor. Bilgin olsun, o yüzden 4xm kodunu kullanmayı unutma ve bütün ödeme yöntemlerinde geçerli. Bazen spesifik CS skinlerinde geçiyor mu diyenler var. Evet geçiyor kardeşim. Bilgin olsun. Şimdi arkadaşlar All in 5-7 let's go abi. Direkt yapıştırıyoruz. Düşünmeden, çok da kasmadan bakalım. İki tane alırsak 360 dolar mı oluyor? 180, o civar bir şey oluyor herhalde. Bakalım yani her türlü iki tane bile gelse bizim için profit olacak. Şimdi diyeceksiniz kardeşim 400 verip 180 182 tane almak nasıl karlı oluyor? Biliyorsunuz %40 ekstra olduğu için arkadaşlar aslında 300 dolarla girdiğiniz gibi düşünebilirsiniz 400 bakiyeniz varsa. O yüzden öyle bir mantık var. Ha tabi gönül ister ki daha fazla olsun ama ben minimumdan genelde hani ben hep senaryoyu kötüden kurarım arkadaşlar. Her şey için geçerlidir bu. En kötüye kendimi hazırlarım ki şok olmayayım kardeşim. Ben de böyle bir mentalite var arkadaşlar. Böyle düşünürüm genelde. Ondan sonrası yani kervan yolda düzülür kardeşim. Anladın mı? Ondan sonra bakarsın, denemek istiyorsan biraz daha denersin. Geliyor mu gelsin, gelmiyor mu? Zaten biliyordum dersin. Ama böyle olmamalı. <laughs> 100 dolar gitti şu an, hiçbir tane bile beyitlemedi bile anasını satayım, o kadar yani. Birazcık kötü. Birazcık kötü arkadaşlar, bakalım. İlk drop'umuzu alabilir miyiz artık? Sonunda bir tane geldi. Burada anlayamıyorsun da kanka, geldi mi gelmedi mi, birazcık kafa karıştı. Ananı sattım yanlışlıkla ya. Al işte. Al işte. Şimdi burada item çekerken item olarak çekebiliyorsunuz. Bakiye olarak çekemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Evet. Yani bu birazcık sıkıntı. Bunu satmamamız gerekiyordu. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Her insan hata yapar kardeşim. Her insan hata yapar. Kendinize çok yüklenmeyin. Derken o sırada ben kendi içimden sövüyorum kendimi, değil mi? Kanka şimdi kalsa da diyecek bir şeyim yok. Bir tane daha ya gelir mi ya?
Gelsin kanka, gelmeli. Sadece bir taneyle kurtulamaz da az öncekini bir geri alsak hızlıdan. Besten hocam. Hadi şuradan verdim bize ya. Oğlum aşağıda çok var ama gelmedi arkadaşlar. Hızlı gönderdik bir daha. Heh, bir tane verdik, güzel. 342 de geldi. Fena değil. Az öncekini geri aldık. Aman diyeyim bir daha satmayalım hocam. Duvara toslamak istemiyorum. Bunu koydum envantere, devam ki. Güzel. Buradan daha fazla gelme ihtimali bile var bu arada sanki ya. İki tane bir tık az mı olmuş oluyor? Az olabilir bir tık. Yani emin değilim. Şimdi ben biraz da matematiğini yapıyorum o kasayı açmadan önce arkadaşlar. Kasanın fiyatı ne? 2.41 mi? O civar bir şey herhalde. 2.41 ne kadar bakiyeniz varsa bölüyorsunuz işte kasanın fiyatına. Kaç tane açabiliyorsunuz ona bakıyorsunuz. Bir de buradaki şans oranına göre bir oran orantı yapıyorsunuz. Kasanın fiyatı 2.47 arkadaşlar. Ben baktığımda bu bir ara 2.41'di bu arada. Bir tık pahalanmış sanki. Neyse 400'e girdik değil mi hocam? Mantığını anlatıyorum ki eğer hani soruyorsunuz sizler de yapacaksınız ona göre yapın. Mesela 162 tane açıyorsunuz hemen hemen. 162. Kasanın şansı %1. Yani tabi her round kendi içinde değerlendiriliyor. Yani %1 illa 100 tane açtım bir tane gelecek diye bir durum yok. 10 tane açarsın 2-3 tane bile gelebilir kanka. Bu senin şansınla orantılı bir şey. 99 ticket'ı ne kadar alabildiğinle orantılı bir şey ama ya ben yine de böyle bir matematik yapmayı seviyorum açıkçası. Yani ne diyorum bu durumda? Biraz şanslı olursam ikinciyi alma planım var. O mantıkla ilerliyorum. O yüzden 2 tane vursam bile okey demiştim. Hani işte 100 tane de bir tane gelir. 60'tan da bir tane çeksek hani kafi olur diyordum ama daha fazlasını verecek gibi bu kasa, bilmiyorum. Ya da ben şu an şanslıyım derken bir şeylerin gelmemesi birazcık ironik hocam. Şu an burada bir tane var. 200'ümüz var hala. Kanka bir tık dropları sıklaştırman lazım. Evet, bir tık sıklaştırman lazım. Hadi. Yok hocam. Full boş şu an. Bir yandan da yukarıyı gözetliyorum. Benim haricinde bu kasayı deneyen var mı? Çünkü ben videoya girince insanlar benim girdiğim kasayı açıyorlar arkadaşlar. Ben çıkaramayınca onlara kalıyor gibi hissediyorum o dropları. Güzel. Buradan bir tane daha aldık abi sonunda ve hala 170 dolarımız var arkadaşlar bu arada. Bu total aldığımız 3. drop. Bir tanesini sattık. Bakalım. Bakalım ne olacak göreceğiz kanka. Şu an benim haricimde deneyen yok. Güzel. Ben açıyorum açıyorum kanka. Bana vermediği dropları gidiyor adama atıyor. Kuduruyorum anasını satayım. Video içinde çok bir şey diyemiyorum ama videodan sonra sövüyorum o insanları ve sürekli aynı insanlar yapıyor genelde. Tilt edici bir durum birazcık. Hop bir tane daha geldi. Güzel. Güzel. İşte bahsettiğim şey buydu kanka. Bahsettiğim şey bu. Güzel. Hop bir tane daha gönderdik bakalım. Son. Ondan sonra iki tur daha açabileceğiz. Bakalım ne olacak hocam. Bir drop daha biraz fazla artık, hani işin bokunu çıkarttığımız noktadayız şu an ama hayır demeyiz yani ya. Vallahi hayır demeyiz yani. Bakalım bakalım. Bir drop daha arıyoruz bu kasadan. Bir drop daha gelir mi? Bir drop daha gelir mi? Gelmedi. Sol alttan bait, sol üstten bait var sadece. Başka da bir şey gelmedi arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Bir overall yapacağım. 548 dolardayız. 300 dolar deposit dedik. 4x'le 400 oldu. Açtık. 550 yaptık. Hani 300'den 550 2x gibi oldu hemen hemen. Güzel oldu açıkçası. Daha fazla ben açıp devam etmeyeceğim kasa masa. Ve karımı alıyorum, kaçıyorum arkadaşlar. Bu durumda bugün böyle bir kar alma durumu yapacağım. Devam etmenin alemi yok zaten, alacağımızı aldık. 30 dolarlık bir bakiyemiz var. 30 doları tabii o kasada deneyeceğim ama denemeden önce size bir tane item almam lazım. Neden? Her gün giveaway yapıyoruz çünkü arkadaşlar, bize item lazım abi. APN öneri seviyorsunuz ama ondan da çok yaptık bu ara. Bir tane şey yapalım. Frontside Misty yapalım bugün.
%32 ile gönderdik sağdan ve geldi mi? Gelsin ama ya. Heh, bu bait olsa söverdim çünkü kanka. Tamam. İtemleri çekmek için de settings bölümüne geliyorsunuz. Trade linkinizi girdikten sonra arkadaşlar hangi itemi çekecekseniz buradan claim demeniz yeterli oluyor. İşte hemen 10 dakika içinde trade'iniz yolda arkadaşlar. Burada zaten sayacın başladığını görüyorsunuz. Şimdi bunu beklerken şöyle bir şey yapacağız. Az önce bahsettiğimiz kasaya son bir nokta atışı yapıyoruz. Gidiyoruz abi. Bakalım. Buradan gelirse dediğim gibi işin çok ama çok ekstrası bak. Bir AP denemeye başladı şu an. Onun AP deniyor. Bizim kasayı denemiyorlar. Gelebilirdi bu arada ya. Sola gönderelim bakalım. Soldan gelir mi lan? Bait. Son 2. Bu da sonuncu kasamız artık arkadaşlar. Bunu da normal açalım bakalım. Ne olacak görelim. Hadi lan. Çok geçti. Çok geçti kanka. Çok geçince genellikle vermiyor zaten. Tamam. Şöyle görmüş olduğunuz gibi trade'imiz geldi. Üstünde 4 tane sticker var. Bilmiyorum ne kadar güzel görünüyor ama sticker sticker'dır kardeşim yani. Kazanan arkadaşımıza şimdiden bu hayırlı olsun. Buna siz de eğer katılmak isterseniz giveaway'ine kanala şu an abone ol kanka. Bildirimleri aç. Bu videoda like at. Yorumlara Discord nickini içeren bir tane yorum bırak bu videoyla alakalı. Ondan sonra bu kadar yani Discord'a katılıyorsunuz. Bir de başka yapmanız gereken bir şey yok arkadaşlar. Linkler açıklamada, bilginiz olsun hocam. Buradaki fiyatı da 24 dolarmış bu arada. Biz bunu kaça çektik? 19'a, güzel. Tekrardan hatırlatayım bu arada. Takılmak isterseniz artı butonuna tıkladıktan sonra buraya 4xm kodunu yazmayı, %35'lik ekstranızı almayı unutmayın hocam. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.